Evet sevgili izleyenler, yerli üretimin yerli traktörün adresi Hattat Traktör'deyiz. Bu sene 2017 Konya Tarım Fuarı Hattat Traktör için coşkulu bir şekilde başladı. Oldukça büyük bir standları var. Katılım çok güzel. Traktörlerin lansmanı yapıldı ve fuara ilk defa getirdikleri ürünler var. Şimdi yanımızda firmanın satış ve pazarlama genel müdür yardımcısı Veysel Koçer'le beraberiz. Veysel Bey bize ürünler hakkında ve fuar hakkında detaylı bilgiler verecek. Veysel Bey merhabalar. Hattat ailesi için fuar hayırlı olsun diyerek başlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdığınız için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Fuara yıllardır katılıyoruz. Bildiğiniz gibi standımız her zamanki gibi birinci holde. Özür diliyorum, 6. holde. Ve bu yıl farklı bir konseptle standımızı yeniden farklı şekilde dizayn ettik. 3 tane yeni modelimiz var. Hatta 398'imiz. Bu tarafta turbo intercooler'lı 55 beygir, Perkins motorlu 3 silindirli 3055'imiz ve 110 beygir hatta T4110'umuz var. Onlar için farklı bir konsept yaptık. Gördüğünüz gibi orijinal çim kullandık. Arka tarafta odunlarla, ışıklarla besledik. Arada bir sis verip müşterilerimizi buraya toplamaya çalışıyoruz. Traktörlerimiz çok güzel oldu.
398'le başlayalım.
Teknik özellikler anlamında 4 silindirli Perkins motor kullandık. Biz bütün Hattat modellerimizde Perkins motor kullanıyoruz. İngiltere'den ithal ettiğimiz ve kalitesine oldukça güveniyoruz. Turbo intercooler var traktörümüzün üzerinde. 4000 kiloluk bir hidrolik kapasitesi var. İçerisi çok geniş ve eski 398'imizin orijinal kabinini kullandık. İçerisi daha modern ve geniş yolcu koltuğuyla birlikte. Güzel bir motor oldu. 110 beygir bu traktörümüz ve Türk çiftçisinin işine fazlasıyla yarayacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla hayırlı olmasını Türk çiftçisine, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz.
Gelelim bahçe traktörü sanırım ortadaki, yanlış telaffuz etmiyorum umarım. Onunla biraz teknik özelliklerine değinelim. Sanırım ilk defa o da Konya Fuarı'nda görücüye çıktı.
Evet, şimdi bizim 3055 olarak yıllardır sattığımız bahçe ve kompakt serisi dediğimiz traktörlerimizin bahçesini koyduk buraya. Aslında aynı motorumuzun kabinlisi, klimalısı ve kompakt serisi de var. Burada gördüğümüz bahçe daha alçak olan trak modeli. Burada 3 silindirli turbo intercooler'lı Perkins motor kullandık. Arka tarafında yine Hema'nın üretimi hidroliği var. Dıştan silindirli 3800 kilo kaldırma kapasitesine sahip. Transmisyon olarak 12-12 transmisyon, full sekromençli bir transmisyon var üzerinde ve adeta parmağınızla debriyaja bile basmasanız vites geçişi kolay. Bir otomobil kadar rahat kullanabiliyor çiftçilerimiz. Özellikle bahçede shuttle kolu önemli. İleri geri manevrasının yapılabilmesi için sağ tarafındaki shuttle koluyla çok rahat bir şekilde traktörümüzü tıpkı bir otomobil kullanır rahatlığında kullanabiliyorlar.
Burada çiftçinin konforu da gözetilerek üretilmiş bir traktör.
Kesinlikle. Kesinlikle mükemmel bir traktör. 3080 serimiz Türkiye pazarında liderdir. 3055 serimiz de kendi segmentinde oldukça iyi satıyor. Bu 3055'in geçen yıla göre sattığımız 3055'ten farkı, motoru yine Perkins İngiliz, üzerinde turbo ve intercooler var bu motorun. Dolayısıyla çok daha iyi çeken 55 modelin ismi ama 3055 58 beygire kadar oldukça güçlü ve kuyruk miliyle de sprayerları çalıştırabilecek güçte kaliteli bir motor oldu. Bu da yine Türk çiftçimize hayırlı olsun. Biz onlar için çalışıyoruz. Umarım deneme fırsatları olur ve denedikten sonra bu markayı tercih edeceklerinden şüphem yok.
Biraz da 4110'un teknik özelliklerinden bahsetmenizi rica edeceğiz Veysel Bey.
4110 ilk defa Konya çiftçisiyle Konya Fuarı'nda buluştu. Türk çiftçimiz aslında Konya Fuarı'na bütün Türkiye'nin her tarafından çiftçilerimiz geliyor. Türk çiftçisine geçen yıl sunduğumuz 4000 serisinin 4075, 4080, 4090 ve 4100'den sonra bu yıl 4110 ile 110 beygir ile hitap ediyoruz. Yine üzerinde 4 silindirli Perkins motor var. Turbo intercooler dahil. 398'den farkı, bunda da çünkü 110 beygir var. Bu klasik modern, bu klasik görünümlü bir traktör. İki traktör arasındaki fark dediğim gibi modern serimiz, klasik serimiz. Bunun da şanzımanını yine HEMA yaptı. Bizim kardeş firmamız Hattat Holding bünyesinde Hattat Traktör olarak biz traktörlerimizi üretirken onların gönderdiği transmisyonu, ön aksı, hidrolik grubunu kullanıyoruz. Motorumuzu da Perkins'ten alıyoruz. Dolayısıyla bu traktörlerin kalitesinin arkasında Hattat Holding var. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Kullandığımız tüm parçalarda özellikle kaliteye önem gösteriyoruz. Biz Türkiye'nin en kaliteli firması olmanın bize güç katacağından zerre kadar şüphe etmiyoruz. Umarım bunu da kullanıcılar takdir edeceklerdir.
Umarız. Peki size son bir sorumuzu soralım. Çiftçilerin bu lansmanı yaptığınız traktörlere bakışı nasıl oldu? Aslında çiftçileri gözeterek hem geleneksel hem de yeni tip dediğimiz hem de kompakt bahçe tipi traktörlerle 3 ayrı modelle çiftçinin karşısına çıktınız. Yorumları nasıl oldu?
Ya şimdi bugün fuarın ilk günü aslında ama şu anda kamera arkada inceleyen çiftçilerimizi görüyordur. Traktörü inceliyor herkes. 398 aslında Türk çiftçisinin çok yabancı olmadığı bir ürün. 240'ı üretiyoruz biz Hattat markasıyla. 266'yı üretiyoruz, 285'i üretiyoruz ve bütün bunları üretirken orijinaline sadık kalmaya çalışıyoruz. Hidroliği ve şanzımanı tamamen 12-4 çiftçilerimizin yıllardır alıştığı şekilde. Çünkü traktör üzerinde bir şeyi değiştirdiğiniz zaman çiftçimizin ona uyum sağlaması daha zor olabilir. Ama bu traktör 12-4, yani 12 ileri 4 geri vitesiyle yıllardır kullandığı traktörden farklı değil. Viteslerin yeri aynı, viteslerin hız aralıkları aynı, kullanım tarzı aynı, dıştan görünüşü aynı, kabini aynı. Tabii ki modern çağımıza uygun Değişiklikler yapıyoruz. Ufak dokunuşlarla onu daha sağlam, daha güçlü, daha az yakan bir traktör haline getirdik. Euro 3A motor var üzerlerinde. Dolayısıyla turbo intercooler'la birlikte adeta kokluyor bu traktörler mazotu ve çok iyi yakıyorlar. Yakıt sarfiyatları çok güzel. Şimdilik ilgi çok iyi. Dediğim gibi bu traktörü tanıyorlar. 3055 serimiz motor değişikliğinden dolayı performansı arttı. Fakat sima olarak yabancı olmadıkları bir traktör. 4000 serimiz de T4100 ile 4090, 80 ve 75 ile geçen yıldan beri satışını yaptığımız, 2 yıldır satışını yaptığımız daha doğrusu bir ürün. 110 beygirini bu yıl lansmanını yapmış olduk. Dolayısıyla çiftçilerimiz memnun, ilgiden biz memnunuz. Satışlarla bakalım, inşallah yüzümüzün güleceğine inanıyoruz. Hatta traktör geçen yıl 2016 yılında 2015 yılına nazaran pazar payını en çok arttıran firma. Bakın bu çok önemli. Türkiye'de 39 değişik firma traktör satmaya çalışıyor. Biz bu firmalar içerisinde kendi hidroliğini, kendi transmisyonunu yani şanzımanını, kendi ön aksını, kendi pompasını yapan HEMA grubuyla yapan bir firmayız. Ve motoru İngiltere'den alan, Perkins Motor'dan alan bir firmayız. Kendi markamızla yurt dışında satış yapıyoruz ve geçen yıl ihracatını hiçbir ortaklığı olmadan %100 yerli firma olarak en yüksek ihracatı yapan firma biziz. Bunlar Türkiye İstatistik Kurumu verilerinden alınmış verilerdir.
Peki 2017'de hedef ne pazar payında?
Hedefimiz bir %15 daha arttırmak, %9'a ulaşmak. Bu sene %5,5'la bitirdik. Dolayısıyla bu artış ilerleyerek büyüyecek ve Türkiye'nin ikincisi, Türkiye'nin birincisi olacak bu firma. Çünkü arkasında HEMA gibi güçlü bir kardeş firmamız var. Ürünlerimizin çoğunu yerli üretiyoruz. Bu bize fiyat avantajı sağlıyor. Kalitesinden eminiz. Bir başka ülkeden getirmiyoruz biz bu transmisyonu. Biz bu hidroliği kendimiz yapıyoruz. Başka bir ülkeden getirmiyoruz. Ve sadece dışarıdan getirdiğimiz Perkins motor İngiltere'den geliyor. Biz Perkins'e yıllardır aşinayız. Türkiye'de 500 bin Perkins motor var. Dolayısıyla Perkins'in kalitesine güveniyoruz. Diyebilirim ki köklerini Türkiye'ye salmış bir firma artık Hattat Traktör. Marka bilinirliğiyle alakalı bir sıkıntımız yok. Kalitemizle alakalı en ufak bir sıkıntımız yok. Kullanıcılara da sorabilir çiftçilerimiz. Şu anda bir sürü çiftçimiz köylerde bu traktörleri kullanıyorlar. Gidip bizzat kendilerine sorsunlar. Ve görecekler ki kaliteden zerre kadar şüphelerinin olmadan içleri rahat bir şekilde alıp evlerine dönebilirler. 2 yıl 3000 saat garanti veriyoruz tüm ürünlerimize. Ben Türkiye'nin kazanacağına, ilerleyen dönemlerde Türk çiftçisinin kazanacağına inanıyorum. 2500 kişi istihdam eden Çerkezköy'deki bu fabrikada Türk çiftçisinin aslında aldığı her ürünle Türk vatandaşının iş kapısını, iş olanaklarını, istihdamına katkı sağlamış oluyorlar. Bu nazarla bakmaları gerekiyor. Biz de bu ülkenin vatandaşları olarak bu halkımıza alnımız açık bir şekilde bu ürünü sunabiliyorsak altında emin olduğumuz, güvendiğimiz kendi ürünlerimiz Yatıyor. Dolayısıyla bizim alnımız açık. Tüm ekibimiz burada. Satış pazarlama 35 kişi. Çiftçimizle iç içeyiz. Onları dinliyoruz. Varsa ilave edecekleri bir şeyler bir sonraki üreteceğimiz ürünlerde ilave ediyoruz. Çünkü biz onlar için çalışıyoruz. Biz kafamıza göre bir ürün yapıp ortaya sunmuyoruz. Biz çiftçilerimiz ne istiyor ona bakıyoruz. Ne onlara yarar, ne alırlarsa her türlü işinde kullanabilirler. Ona bakıyoruz ve ona göre ürünler yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
İnşallah bu seneki fuarda sizler için hayırlı olur diyelim.
Umarım.
İyi fuarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar. İyi çalışmalar dilerim ben de.
Sağ olun efendim.